Evet, günaydın herkese merhaba. Ben Orkun Yazgan, Çevre T V ekranlarına hoş geldiniz. on iki Ekim Salı günündeyiz ve dop dolu bir gündemle Çevre Günlüğü başlıyor. Çevre Günlüğü'nde ilk sırada Çevre Bakanlığı'nın adı değişti. Bu konu var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aktardı, anlattı, e, detayları verdi. Yeni isim Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. Kabine toplantısının hemen ardından kameraların karşısına geçti Erdoğan ve yeni bakanlığı ve yeni bakanlığın altındaki yeni birimleri, başkanlıkları anlattı.
İklim değişikliği ve göç konusunda hayata geçirmeyi kararlaştırdığımız yeni yapısal düzenlemelerin müjdesini de milletimizle paylaşmak istiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın ismini Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak değiştiriyor. Bünyesinde bir de İklim Değişikliği ve Uyum Koordinasyon Kurulu oluşturuyoruz. Bu bakanlığımıza bağlı olarak altında ilgili tüm birimlerin yer alacağı bir İklim Değişikliği Başkanlığı kuruyoruz. Konuyla yakın ilişkisi sebebiyle halen Tarım ve Orman Bakanlığımıza bağlı olan Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü'nü de Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlıyoruz. Bu kurumlarımız Tarım ve Orman Bakanlığı'yla ilgili sorumluluklarını da yerine getirmeyi sürdürecektir. Bir diğer kurumsal reformu da göç konusunda yapıyoruz. İçişleri Bakanlığımıza bağlı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün statüsünü yükselterek Göç İdaresi Başkanlığı haline dönüştürüyoruz. Böylece ülkemizin göç konusunda çok daha kapsamlı, etkin ve hızlı hareket edebilmesini sağlayacak kurumsal kapasiteyi oluşturmayı hedefliyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine kazandırdığımız İklim Değişikliği Başkanlığı ile Göç İdaresi Başkanlığı'nın ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu çalışmada
Evet, yeni bakanlık Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. Hep anlatıyoruz, iklim değişikliği, küresel ısınma, e, sıfır atık ve e, geri dönüşüm, tüm bu konular, çevreyi ilgilendiren tüm sorunlar artık siyaset üstü ve dünyanın ana gündem maddesi. Bir yandan liderler toplantılarda, zirvelerde çevreyi konuşuyorlar, iklim değişikliğini konuşuyorlar. Bir yandan da küresel ısınma karşıtları sokaklarda eylem yapıyorlar. Amerika'ya gideceğiz, D C'ye, Washington'a gideceğiz. Orada e, yine bir eylem vardı. Bir yandan da Yerli Halklar Günü'nün kutlandığı on bir Ekim Pazartesi günü Beyaz Saray yakınlarında bir miting düzenlendi ve polis müdahale etti. Evet. Protestocularla D C polisinin karşı karşıya geldiği anlardan görüntüler. Pankartlar taşıdılar, adalet talep ettiler, sloganlar attılar. Mitingin düzenleyicisi İnsanlar Fosil Yakıtlara Karşı grubu, destekçilerine etkinliğe katıldıkları için birçoğunun tutuklanabileceği uyarısında da bulunmuştu e, eylem öncesinde. Bu arada Beyaz Saray geçen hafta Amerika'nın Avrupalıların Amerika'ya gelişini kutlayan Kristof Kolomb günüyle aynı gün kutlanacak olan Yerli Halklar Günü'nü ilk kez tanıyacağını duyurdu. Amerika'da bazı eyaletler yerli Amerikalıları onurlandırmak için özel günler düzenlese de ülke tarihinde ilk defa bir Amerikan başkanı, yani Biden, Yerli Amerikalılar Günü'nü tanıdığını duyurdu. Kanada'da aynı gün on yıllardır kutlanıyor. Bu gün çerçevesinde bir araya geldiler ve topraklarımız için, sular için gezegenimizi koruyalım dediler. Topraklarımızı geri verin, fosil yakıtlara son mesajlarını verdiler, pankartlarını taşıdılar ve sonuç bütün ekip, bütün göstericiler buraya gelip Beyaz Saray'ın önünde gelip bir basın açıklaması yaptıktan sonra ayrıldılar. Az önce görüntüleri izlediğiniz gibi zaman zaman polisle göstericiler arasında da bu tarz gerginlikler yaşandı Amerika'da, Washington'da. Kasım ayında COP yirmi altı toplantısı düzenlenecek. Tüm gözler o toplantıya çevrilmiş durumda ve onun öncesinde Dünya Sağlık Örgütü bir rapor yayınladı. Ve toplantıda özellikle iklim değişikliğinde, iklim değişikliği ve sağlık ilişkisinin de ağırlıklı olarak ele alınmasını ve raporun ve sonuç bildirgesine yansımasını istediler. Uluslararası sağlık uzmanları zirve öncesinde tüm ülke liderlerini küresel ısınmayı bir buçuk dereceyle sınırlandırmak ve yaklaşan sağlık felaketini önlemek üzere adım atmaya, ciddi adımlar atmaya davet etti. Dünya Sağlık Örgütü'nün özel raporunda Glasgow'da düzenlenecek COP yirmi altı konferansı öncesinde liderler ve ülke delegasyonlarına iklim değişikliğiyle mücadeleyi hızlandırmaları yönünde çağrı yapıldı. Fosil yakıt kullanımı sonucu meydana gelen ve iklim değişikliğini tetikleyen hava kirliliğinin dünyada her bir dakikada gerçekleşen on üç ölümün sorumlusu olduğuna dikkat çekildi raporda ve fosil yakıt kullanımı bizi öldürüyor, iklim değişikliği insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük sağlık tehdidi ifadeleri kullanıldı.
Dünya çapında sağlık uzmanları, kuruluşlar ve paydaşlarla yapılan çalışmalar sonucunda iklim kriziyle mücadele ederken biyolojik çeşitliliği ve sağlığı korumak amacıyla atılması gereken on öneri sunulan raporda şunlar kaydedildi. Bunu aktarırken dün yine akademisyenlerle e, Fevzi hocamızla biyolojik çeşitliliği konuştuğumuzun da altını çizelim. Çevre T V olarak gündemi, çevre gündemini yakından takip ediyoruz. E, Dünya Sağlık Örgütü'nde bu yönde uyarıları vardı. on öneri var. Sağlıklı iyileşmeyi taahhüt edin. Ekonomilerin salgın sonrası toparlanma sürecinin sağlıklı, yeşil ve adil şekilde gerçekleşmesi için adım atın. Adım atın. Sağlığımız pazarlık konusu değildir. İklim müzakerelerinin merkezine sağlığı koyun. İklim değişikliğine karşı dayanıklı ve çevresel açıdan sürdürülebilir altyapıları, sağlık sistemlerini inşa edin. Yenilenebilir enerjiye dayalı dönüşüme rehberlik edin. Sürdürülebilir ve sağlıklı kentsel tasarımla ulaşım sistemlerini teşvik edin. Sağlığımızın temeline doğa korumayı, bozulan ekosistemleri restore etmeyi yerleştirin. Sağlık sektöründeki uzmanlara kulak verin ve iklim için acil bir reçete hazırlayın şeklinde uyarılar var. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı raporda. Genel Direktörü, örgütün genel direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, salgının insanlar, hayvanlar ve çevre arasındaki hassas ve yakın ilişkiye ışık tuttuğunu belirterek gezegenimizi öldüren sürdürülemez seçimler aynı zamanda insanların ölümüne neden oluyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınladığı raporun başlıkları ve uyarıların yine başlıkları bu şekilde. Evet, şimdi müsilaj konusunda bütün yaz aylarını müsilajla mücadeleyle, yüzeydeki müsilajla mücadeleyle geçirdik. Büyük ölçüde de o geride kaldı. Dipteki mücadele ve uzun dönemli mücadele devam ediyor. Fakat müsilaj bitti. Deniz marulu tehlikesi başlamış durumda. İzmit Körfezi'nde, İzmir Körfezi'nde pardon yayılıyor. Sudaki kirliliğe bağlı azot ve fosfor miktarının artmasıyla aşırı çoğalan deniz marulları görüntüsünde izliyorsunuz. Körfez'in kuzey kıyısının yanı sıra güneyde de çok sayıda kuşa ev sahipliği yapan lagünü tamamen neredeyse yeşile bürüdü. Karşıyaka ilçesindeki sahilde kıyıya yakın noktalar deniz marulu adı verilen yeşil renkli deniz yosunlarıyla kaplandı. Bostanlı'nın karşı kıyısında incir altındaki lagünde de deniz marulları görülmeye başlandı. Flamingo, ördek, akbalıkçıl, martı gibi kuşları konuk eden lagünde suyun üzerinde önemli bir kısım bu şekilde yeşille kaplanmış durumda. İzmir'de Büyükşehir Belediyesi ekipleri sahildeki marulların, deniz marullarının, deniz marulu adı verilen bu e, ekolojik yapının toplanması için çalışma yürütüyor. İzmir Katip Çelebi, Çelebi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Tevfik Tansel Tanrıkul Bir yine alg türü, aynı müsilaj gibi bir alg türü olan deniz marullarının çevresel ve beslenme şartlarının uygun olması halinde aşırı çoğalabildiklerini söylüyor. Özellikle körfezlerde azot ve fosforun artmasının nedeni yüzde doksan ihtimalle evsel atığa bağlı kirliliktir diyor ki Marmara Denizi'nde de aynı şeyi yaşamıştık. Evsel atıklar dereler ve e, kanallar aracılığıyla denize ulaşıyor ve sudaki değerleri kritik noktalara geldiği zaman algların üremesinde iyi bir besleyici ortam oluşturuyorlar dedi. Ve deniz marullarının her geçen gün sığ sular ve kıyılarda artacağına inandığını kaydetti Profesör Doktor Tanrıkulu, Tanrıkul ve deniz marullarını müsilajın öncüsü olarak adlandırdı. Hatta müsilajı, müsilajdan daha da sıkıntılı bir pro, e, problem, çevreye daha fazla etkisi var. Ancak önceden görülmesi bir uyarı gibi bir şey oluyor. E, bu anlamda eğer deniz marulunu engelleyemezsek, çözüm bulamazsak arkasından da maalesef müsilaj gelecek şeklinde konuştu. Evet, uzmanlar uyarıyorlar. Yine devam edelim. Teke Deresi'ne geçeceğiz. E, Kırklareli'nde Teke Deresi'ne atık bırakıldığı iddiası var ve bu konuda yapılan inceleme. Bir çiftlikten dereye atık bırakıldığı iddialarına ilişkin inceleme başlatıldı. Derenin suyu, görüntülerini izliyorsunuz. Merkeze bağlı Dokuzhöyük köyünden geçtiği bu alanda siyaha dönüşmüş durumda ve suyun üzerinde de kalın bir yosun tabakası oluşmuş. Evet, jandarma ekipleri, İl e, Sağlık, Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü ekipleri e, incelemeler yaptılar. Çiftlikte ve derede incelemeler yaptılar. Numune aldılar ve incelemek üzere e, götürdüler. Köy muhtarı Adem Balzak, derenin renk değişimiyle birlikte kötü kokmaya başladığını da söyledi. Burada insan yaşıyor, bu dereden hayvanlar su içiyor, sulama yapılıyor. Sağlık açısından sakıncalı ve sıkıntı olduğunu düşünerek biz şikayetimizi bildirdik şeklinde konuştu. Kuraklık Türkiye'nin farklı yerlerinde etkisini devam ettiriyor. Kırklareli'nden geçelim Siirt'e. Siirt'te Kezer ve Botan çaylarının dibi gözükmüş. Gördüğünüz gibi burası normalde bir dere, bir çay. Kezer ve Botan gürül gürül suların aktığı çayın yerinde, derenin yerinde yerler esiyor. Gördüğümüz gibi artık dipte çok az bir su birikintisi kalmış. Kuraklık ve yanlış sulamaya bağlı olarak seviyesinde ciddi düşüş yaşanan Pervari'nin Kilis köyünden geçen Botan çayı burası ve artık dibi bu şekilde maalesef ekranlara yansıyor, kameralara yansıyor. Su akışı bitme noktasına geldi ve seviyenin de dip konumda olduğunu görüyoruz. Kumlar gözüküyor ee, ve tarımsal alanları da tabii ciddi şekilde etkilemiş. Ee, Ziraat Odası Başkanı Siirt'te Hüseyin Günbat son yılların en kurak dönemini yaşadıklarını söylüyor Siirt ve çevresinde.
Türkiye'de ve e, bunun da biz bölge olarak çok çok etkilendik. Az önce yolda geldiğimizde Hiç e,
Evet, yenilenebilir enerji çözümleri konusunda yine enteresan bir buluş diyelim, bir e, yeni bir model var. E, bir giyilebilir elbiseleri size aktarmıştık. Üzeriniz, üzerindeki güneş panellerinden işte cep telefonunuzu e, ve benzer ekipmanı şarj edebiliyorsunuz. Bebek arabaları için de bir firma e, minyatür güneş paneli sistemi üretti. Antalya'da faaliyet gösteren firma tarafından bebek arabasına monte edilen mini güneş paneli günde iki cep telefonunun üç dört kez şarj olmasını sağlayacak kadar elektrik üretiyor. C W Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi tarafından geliştirilmiş bebek arabaları üzerine bir proje. Arabanın üst kısmına minik ve esnek güneş paneli yerleştiriliyor ve elektrik üretilmesi sağlanıyor.
Çocuk arabaları bizim güneş enerjisi santralleri minyatür halde
Bir power bank, power bank gibi aynı şekilde işte bataryalar gibi, bataryalar gibi o küçük aparat elektrik üretiyor.
ve iki yıl buradan başladık ve e, annelere e, yardımcı olmakla başladık.
Güneşten sağladığı elektrikle cep telefonu ve benzer araç gerici kısa sürede şarj edebiliyormuş.
E, bireysel fazla.
Ee, yine aynı şirket daha öncesinde de giyilebilir e, enerji çözümleri üretmişti. Bu kez de yine günlük hayatımızda sıkça kullandığımız bebek arabaları üzerinde böyle bir uygulama yapmışlar. Alanya'ya gideceğiz. Alanya'da e, üzücü diyebileceğimiz görüntüler. Karetta karettaların yuvalamaları, yavrulamaları, bu konuda çok sık haberlerimiz oluyor ve e, iyi bir gözetimle, e, iyi bir kontrolle e, artık yuvalamaların ve üremenin, popülasyonun arttığını hep söylüyoruz ama bu kez görüntüler Alanya'dan. E, karetta karetta yavruları ölü olarak kıyıya vurdular.
Yeşilöz sahilimizde iki kaplan ölü sahile vurdu.
Şeref Nur Kayhan, Alanya Çevre Eğitim Mavi Bayrak Derneği'nden anlatıyor durumu.
Bir tanesinin kafası kopmuş vaziyetteydi. Özellikle koparılmış çünkü muhtemelen balıkçı ağlarına yakalandı ve ağını kurtarabilmek için balıkçılar kafasını kopararak ağlarını kurtardılar. Debelenmesin, çabalamasın diye muhtemelen kafası koptuktan sonra ölme, öldükten sonra da ağlarını kurtarıp kendisini işte denize bırakıp sahile vurdu.
Evet, görüntüleri alabiliriz.
Sıklıkla e, karşılaşıyoruz. Nedeni yine söylüyorum, balıkçılarımızın çok dikkatli olması gerekir. E, şimdi bu balık mevsimi artık yakalanmaya başladığından sonra epeyce, yani sadece bizim sahillerimize değil genelde e, karetta ölülerine rastlıyoruz.
Evet. Son derece dikkat edilmesine rağmen maalesef böyle görüntüler de, böyle olaylar da meydana gelebiliyor. Özellikle balıkçıların yanlış ağ tekniğiyle ya da bilmeden de olsa yaptıkları bu e, olayın sonucu olarak maalesef hayatını kaybeden karetta karettaları izlediniz. Son haberimiz e, bir Mersin'de bir sanatsal etkinlik, bir konser öncesindeki provalardan. E, Giuseppe Verdi'nin La Traviata operasından uyarlanan konserin son provası Mersin'de yapıldı.
Evet, Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşti prova. Provada sahne alan solistlere şefliğini David Damiani'nin üstlendiği orkestra eşlik etti. Bugün saat yirmide Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek konserin rejisörlüğünü Melih Öztürk yapacak. David Damiani orkestra şefi, koro şefi de Anıl Aydın. Eserin koreografisini Berna Turhan İleri, dekor ve kostüm tasarımını Hatice Kaptı, ışık tasarımını da Barış Aslan yürütecek. Tek perdelik rejili konser formatıyla ilk kez sahnelenecek olan La Traviata, anlatımı, oyuncu ve seslendirmesini de sanatçı Volkan Severcan yapacak. Yine Bülent Bezdüz, Nihan Çetin Aydın, Tolga Erden, Özlem Pamuk gibi İzmir Devlet Opera ve Bale sanatçıları, yine aynı şekilde Mersin Devlet Opera Bale sanatçıları eserde sahneye çıkacaklar. Söylediğimiz gibi bu akşam saat yirmide La Traviata Mersin'de sanatseverlerle buluşacak. Evet, gösteriler, konserler, sanat devam etsin. Özellikle pandemi dolayısıyla çok ciddi şekilde kısıtlamalar olmuştu ve muhtaç kalmıştık. Yaz aylarında hareketlilik başladı. Sonbaharla birlikte Devlet Opera ve Balesi de sahnelerini açıyor ve gösteriler bu şekilde başlıyor. La Traviata'dan görüntüler bu şekildeydi. İkinci bölümde ki konuğumuz ekranlara geliyor. Profesör Doktor Feza Karaer'le birlikte olacağız. Bursa Uludağ Üniversitesi'nden Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Feza Karaer hocamızla kentlerde iklim değişikliği etkilerine yönelik önlemleri, sürdürülebilir şehirleri konuşacağız. İklim değişikliğine hem yerel düzeyde hem de ulusal düzeyde uyum. Bu konuları, bu başlıkları konuşacağız. Yaklaşık on dakika sonra Çevre Günlüğü'nün ikinci bölümünde yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.